Hepinize merhaba dinolar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Encounters'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama bu sefer farklı bir şey var. Arkadaşlar bu sefer Encounters'ı PlayStation beş konsolundan oynayacağım. Şu an normal mouse ve klavyedeyim. Ancak bunları bir kenara ittim. Ve şarj aletiyle bağladım. PlayStation beş konsoluna geçtim. Şu anda tuşlar Xbox'a göre, çünkü Roblox biliyorsunuz Xbox'la uyumlu. PlayStation beşe uyumlu değil. Ama ben yine buldum. Mesela X ile zıplayabiliyorum. Yanda yazanlara bakmıyorum çünkü yanda yazanlar Xbox'a göre yazıyor. Yani ben kendim buldum tuşları. Şu anda share'a basarak böyle mouse gibi bir şeye geçebiliyoruz. Arkadaşlar kanıtı da şurada görmüş olduğunuz gibi en altta bir tane konsol gibi bir şey var. Ayrıca, ayrıca da ortada çıkan şey. Neyse tamam, o zaman dört F F'ye girelim. Gelin. Tamam, maça gidelim hemen. Bu arada video kesmede filan bazen klavyeyi kullanacağım için belki klavye görünümüne geçebilir bazı sürelerde. Ve geldik. Şu anda şöyle geldim ve Hana'yı seçtim. Rena ile burada oynamak çok zor. Zaten normalde de oynayamamaya başlamıştım. Ama Hana ile çok iyi oynayabiliyorum. Bu da işime geldi. PlayStation'dan rahatça Hana oynayabiliyorum. Dediğim gibi bazen video kaydına bakmak için mouse'a geçmem gerekebilir ama oyunu konsoldan oynayacağım. Hadi bakalım. Başlayalım artık. Ve başladık. Karakterler bu şekilde. Geçen üçlü girdik. Kayra yoktu. Ben aldım. Ama Chainsaw'dan birazcık korkmuyorum değil. Bir de videoda konuşurken oynaması birazcık daha zor. Neyse bakalım. Yani şöyle kareyle bas, kareye basılı tutarak şöyle yaptım. Ve bir tane vurdum kuzeye. Aha tamam. Tamam. Alparslan bana gelmeye çalışıyor. Direkt bana gelecek büyük ihtimal o. Çünkü geçen kaç kere kestim, sinir oldu. Evet, hissetmiştim zaten bana geleceğini Alparslan'ın. Ama bu kadar çabuk beklemiyordum. Bu arada şu geri itmelerden kaçmanın yolunu buldum ben. Si- bilgisayarda F, tablet veya telefonda bilmiyorum. PlayStation'da da L bir oluyor. Hemen ittikten sonra F veya L bire basarsanız birazcık daha kurtuluyorsunuz. Yani birazcık daha yavaşlıyorsunuz. Çünkü direkt siz geriye itilmeden sizi ileri doğru itiyor. Böylece yani nasıl desem bilemiyorum ama yani şöyle görmüş olduğunuz şekil. Ama şu anda birazcık kötü oynadım orada.
Alparslan bak gelme dibime. Tam ultimi de boşa attı zaten ama zaten Kuzey'in ultisi beni yaktı. Ama Alparslan da öldü. Şu an Kayra ve Kuzey var. Bunlar team yapıyormuş gibi geliyor ama neyse. Aha. Bak kardeşim bizim canlarımız az. Biz şunları yok edebilir miyiz? Tabi duymuyor beni bu sefer de. Kuzey sen beni öldürdün değil mi? Az önce diyecektim. Tamam. Tamam tamam. Vurdum Kuzey'e bir tane. Geri geldi. Benim taktiği bulmuş galiba o da. Söylememiştim ama. Bulmuş. Tamam. İllaki geleceksin. Tamam. Ve Kuzey öldü. Bir tek Kayra'nın dört canı var. Kayra'yı almam gerek. Alparslan ölürse ben bunların ikisini alırım. Önemli olan Alparslan'ın ölmesi çünkü Chainsaw çok sıkıntılı bir karakter. Direkt anti gibi bir şey ya. Tüm karakterlerin antisi. Bende de var ama ben oynayamıyorum. Aynı Noob'da olduğu gibi. Abi hayır ya. Ah tam kurtuldum. O hatadan kurtuldum ya. Çok iyi oldu. Şöyle büyütüyorum. Çünkü bir kere vurmaya başladıktan sonra nişan alamıyorsunuz. Tuşlar çok ters geliyor. Konsolda öyle bir sıkıntısı var. Ya ben videoya geçmeden önce bunları tokatlıyordum. Bunlar nasıl beni yenebilir oldular bir anda ya? Dalga geçiyor gibi. Kayra adamsın. Ama ben seni öldürmek zorundaydım. Alparslan öl. Alparslan öl. Alparslan bak öl. Kuzey de buradaymış. Kayra sana vurmam gerek. Kayra neredesin? Hop. Ulti attım Kayra'ya. Kayra gitti. Şu anda Kuzey'le savaşıyorum. Ama Alparslan direkt bana geliyor. Alparslan bana fokuslandı. O birazcık sıkıntı. Keşke fokus yok filan deseydim videoya geçmeden ya. Bu iş böyle olmayacak. Aha vurdum, havadayken vurdum. Kuş gibi avladım Kuzey'i ama hop. Hayır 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 öldüm ya. Evet bizim iki canımız var. Ku- Kuzey ve Kayra'nın da ilk, bir can, ay üç canı var, ne bir canı. Ama Kuzey'in gitmesi gerek artık. Çok durdu çünkü. Heh tamam. Ben Kuzey'i aldım. Alparslan bir gitsen. Tamam Alparslan'a vurdum bir tane. Alparslan'ın bir canı kaldı. Hadi bakalım.
Şu an Kuzey'in de iki. Kayra'nın sadece üç. O birazcık sıkıntılı, o yüzden Kayra'ya da almamız gerek. Ama ben Kayra'ya maalesef dalamıyorum. Çünkü full Alparslan bana odaklandığı için. Hadi. Alparslan'ı bir alabilirsem çok iyi olacak. Alparslan direkt geliyor ya. Sinirim bozuldu. Ulti attım. Git. Git lütfen git. Yes be. Alparslan'ı götürdüm. Kayra ikiye düşmüş. Herkesin iki canı var şu anda. Temkinli oynamam lazım derken ölüyordum. Kuzey'in bir canı var. Benim yanımda doğdu. Sinirim bozuldu. Kayra'ya yakından dalacağım bir oyla. Hadi. Zaten yapabileceğim çok bir kontrol yok. Bir de R bir var ama onu kullanmıyorum. Gerek yok çünkü şu yani. Ha bu arada gösterirken ölüyordum. Kayra abi git. Kayra git. Kayra gelme, git git. Hayır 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 hayır. Tamam, kurtuldum. Bunlar bana odaklan team yapıyormuş gibi geliyor ama team yok dedim, bilmiyorum. Bence kesin team yapıyorlar ya. Aha, Kayra'ya da bir tane vurdum. Comeback atar mıyım oradan? İlk ben ölmüştüm hatırlarsanız. Yani öyle hatırlıyorum en azından. Hadi. Tamam, Kuzey'i birazcık çoğalttım. Kendim ölüyordum çünkü stamina'ma hiç dikkat etmedim. Kayra'ya vurdum ama gitmedi. Tamam. Hallettik. Anam anam. Hayır yapma onu ya. Tamam, Kuzey bana ulti attı. Herkesin bir canı var ama onlar şu an itilmesi fazla. Ve Kuzey gitti galiba. Şu an Kayra ile bir ve bir atıyor olabiliriz. Ben Kayra'yı alırım inşallah. Hadi. Neredesin? Havada bekliyor ya bir de. Bu arada Kuzey gitmemiş. Ama Kayra gitti. Kayra nasıl gitti bilmiyorum. Ben Kuzey gitti sanmıştım. Ve Kuzey'i de aldım. Arkadaşlar videodan önce olduğu gibi şu anda birinci oldum. Hemen rematch diyelim. Rematch dedikten sonra da o zaman bir sonraki turumuza geçelim. Hemen şöyle dediğim gibi Hana'yı aldım. Neyse, bir sonraki turda görüşürüz. Arkadaşlar bu arada oynamamız, oynamamı istediğiniz oyunlar varsa lütfen yorumlarda belirtin. PlayStation beş konsoluyla oynamamı istediğiniz oyunlar varsa ayrıca yanında PlayStation beş ile oyna yazabilirsiniz. Daha doğrusu konsol ile oyna yazabilirsiniz. Ya hayır, bu harita kötü. Bu harita kötü, yapma. Alparslan direkt bana dalma bak sen. Ben sana güvenemediğim için direkt dalmak zorunda kalıyorum. Yapma. yüz kırk üç yaptık bile Alparslan'ı. <laughs> Sanki fokus gibi bir şey oldu orada ama neyse.
Hayır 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 hayır. Alparslan sen bir git en baştan. Gelecek o. Hayır. Hayır. Tamam. Sakin. Vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurabilir miyim? Vuramadım ama yine de öldü. Kayra ulti açtı. Kaçmak gerek oradan. Tamam. Kuzey'e vurdum. Kuzey ulti attı. Ama kaçtım. Kuzey'in sadece ultisi iyi. Vuruşları berbat. Yani normal vuruşları geri bile itemiyor zaten. Tamam. Kayra bak azıcık git. Azıcık git. Bana sataşmayacak olsan salacağım. Hadi. Kayra'ya atmam gerek şuradan, dibime gelip gelip duruyor çünkü. Bu arada Alparslan ne yapıyor? Alparslan bir yerde saklanıyor galiba. Kesin bir anda ortaya çıkıp bana vuracak ama neyse. Ah, o çevirme işi sıkıntı işte. Bekle ben şöyle bir geçeyim. Heh. Bir vuralım Alparslan'a. Bir teşvik edelim. <laughs> Oynamaya teşvik ettik adamı resmen. Keşke etmeseydik biliyor musun ya? <laughs> Hadi, hadi Kuzey. Vurdum bir tane Kuzey'e. Geri geldi. Bir tane daha vurdum. Yine geri geldi. Yine vurdum. Kuzey'e de gitmeyi düşünmüyor galiba. Hop tamam. Alparslan bak bana fokus atma. Bana fokus atma. Ulti attım yanlışlıkla. Hayır yan, yanlışlıkla üçgene bastım. Ha bu arada ultiyi de üçgenle atıyoruz. Kuzey'e vurdum bir tane. Kuzey'e bir daha vurmam gerek. Vurdum. Tamam Kuzey gitti. Hop. Hayır. Ulti yine boşa gitti. Ben bir ultileri kullanamıyorum ya. Kullandırmıyorlar bana. Sinirim bozuldu. Ama Kuzey gitmemiş. Kuzey'in gitmesi lazım artık. Kuzey'e gittim mi? Hala duruyor. Hala gitmedi ama staminası bitecek yakında. Havada vurmam lazım. Vurdum. Tamam artık gitmiştir o. Artık bir zahmet de gitsin. Ya Kayra bana sataşma ya. Aa dur, Kayra'nın dört canı varmış. Kayra'ya dalın. Keşke duysalar. Gerçi Kayra da duyardı ama bir şey olmaz. Alparslan nerede? Yine pusuyor bir yerde o. Yok. Kayra ile savaşıyormuş. Tamam ben Alparslan'a vurdum galiba yanlışlıkla. Gelmeyin ama ayıp. Kayra'ya vurdum. Kayra dört yüz oldun artık git.
Hadi artık git, dört yüz oldum be. Oh. Tamam. Şu anda Al- Alparslan iki. Hep onun dışında hepimizin üç canı var. Gayet iyi gidiyoruz ama Kayra bana dalmaya başlamasa iyiydi. Ben de ona dipten dalacağım artık. Diyeceğim o dipten dalıyor, dur doğru. Ultisinden kaçmam gerek. Ultisinin boşa gitmesi gerek. Yoksa rahmetli oluyoruz. Hah tamam. Ultin gitti mi? Gel. Gel gel, ultisiz bir şey yapamazsın bana. Anam ultisi varmış. Dur, Kuzey'in de iki canı kaldı. Kayra ile bizim üç canımız var. Kayra bana dalıyor. Abicim gelme dedik. Ultin yokken öyle ölürsün işte. Tamam. Diğerlerinin iki, benim üç canım var. Ya of, çeviremiyorum doğru düzgün. Hadi. Kuzey'e vurdum birazcık. Tamam, yüz ellinin üzerine çıkardım, yeter. Sonra daha yükseltiriz. Şu an ulti atarsam kaçabilir diye korkuyorum. Tamam. Çok güzel kullandım o staminayı. Az staminam vardı ama güzel kullandım. Kayra'ya vurdum. Kayra gelme bana. üç yüz altmış itilmem var. Dikkatli olmam gerek birazcık daha fazla. Evet. Bundan bahsediyordum. Ultim yine boşa gitti. Durumu eşitlediler. Hadi. Kuzey sen bir git artık. Alparslan sen daha çok git. Asıl seni gitmen gerek benim kazanmam için. Alparslan ilk gitmesi lazım ki ben kazanayım. Ya Kuzey yanlış kişi attın o ultiyi. Benim itilmem yoktu ama sen kaşındın. Ben sana dalacağım. Kuzey'in bir canı var artık. Kayra bak bana dalıp durma. Azıcık başka biri yok mu burada ya? Başkasına dal. Hayır, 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 hayır. Tamam. Kurtuldum. Alparslan'ın ultisi de mis gibi boşa gitti. Ama bu bana dalıp duruyor. Sıkıntı. Neredeler? Şurada vurdum birine. Kuzey'di. Kayra git, ben Alparslan'a atacağım ultiyi. Alparslan sen bir gel kardeşim. Sen bir gel, azıcık da stamina harcamış olarak gel. Hadi. Anam Kayra çıktı önüme. Şu an Alparslan'ın gelmesi gerek. Kayra bunu sana atmak istemiyorum. Anla şunu. Sınırsız staminam var sanki. Oh kurtuldum diyecektim. Abi bir şey demiyorum arkadaşlar ya. <laughs> Bu kadar da fazla oldu. Ama alabilirim hala. İhtimalim var.
Kayra, kaşındın sen az önce kardeşim. Sen az önce ağır kaşındın Kayra. Ama Kuzey sen de bir git. Bir ulti atıp durma bana ya. Tamam, Kuzey gitti. Kayra da gitti. Alparslan'la bir ve birdeyiz. Ama Alparslan beni alır işte. İlk ölmesini istediğim adam sona kaldı. Bu arada o vuruş çok iyi değil miydi? Git. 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 Abi geri geliyor adam. Sinirim bozuldu ya. Git dediysek git arkadaş. Git. Şunun ultisi çok O P ya. Öl artık, dört yüz doksan dörtsün. Ha, havada vurdum. Oh be. Şu an beni her türlü aldı Alparslan ama direnmeye devam edeceğim. sekiz kilim var çünkü bu maç benim hakkım abi. Gelme işte, benim hakkım bu maç. Pustu sabahtan beri orada. Geliyor şimdi de. Delireceğim, vallahi delireceğim. Hadi. Hadi. Ama staminası çok ki. Ölmüyor da. Ya bir vurul bari, bir yüzün üzerine çık. Bir geri itilmen çoğalsın. Hadi iki yüzün üzerine çıkarabilirsem geri itilmesini. Vurabilirim ultiyle. Hatta alabilirim. Ultiyle vurup. Şu an kaç? yüz yetmiş beş. Bir iki yüzün üzerine çıkarmam gerek benim onu. Nereden vurdun bana? Nasıl vurdun? Hiçbir fikrim yok. Hadi. Ya şu tepeye çıkma, bir tepeye çıkma. Hadi. Ultiyle. Abi ultiden kaçtı. Ama bu hack değil de ne ya şimdi? Adam ultiden kaçtı. Neyse tamam. Rematch'e geçelim. Yani arkadaşlar şu maçı ben hak etmiyor muyum sekiz kill'le? Bu arada rematch'e basmayan biri var. Onu bekliyoruz şu anda. Arkadaşlar ben de şu anda Alparslan'ın bir önceki tur davrandığı gibi davranacağım. Çok takmayacağım. Sataşmalara çok girmeyeceğim. Köşede, kıyıda köşede bir yerde saklanacağım. Hadi bakalım. İnşallah bu maçta birinci oluruz. Arhan Alparslan yine Chainsaw aldı. Kayra Construct yine. Kuzey de Construct şu anda. Tamam, ben yine Hana'yım zaten.
Ben böyle davranacağım. Full Alparslan'a dalacağım. Sinirim bozuldu bir önceki turdan sonra. Adam saklanarak birinci oldu ya. Düzgünce oynayıp birinci olsa bir şey demeyeceğim ama yani. Ayıp. Saklanarak birinci olmak da ayıp. Ultim var bu arada. Atarsam ölebilir Alparslan. Zaten ben gerek kalmadan öldü diyecektim. Ben ölüyordum. Anam. Şu Kayra da hep bana dalıyor. Sinirim bozuldu. Alparslan'a ultiye. Yolladım Alparslan'ı. Kayra'nın ultisi var. Alparslan nasıl gitmedi orada? Alparslan nasıl gitmedin sen? Tamam. Oh! Son anda. Başka bir yere tutunmaya çalışsaydım tutunamıyordum. Tam şu anda tek dört can olan benim. Kuzey'in iki canı kalmış bile. Ama bunlar da hep bana dalıyor yani. O da ayıp. Alparslan ayıp, git. Ultiyi yine atamadım düzgünce ve öldüm. Hadi Alparslan'a değdi o bari ya. Ha, ben burada da duracağım. Ama bunlar hep bana geliyor işte. Ben durunca bana gelirler. Ama Alparslan durunca gelmiyorlar. Sinirim bozuldu. Nişan alıyorum, şuradan vuruyorum ya bir de. Orada canlar gö- can gördüğüm yere vuruyorum. Hadi. Alparslan bir öl. Alparslan öl be artık. Öl be adam, öl. Oh be. Aa, yine ölmedi. Delireceğim. Yine vurdum. Öl artık. Oh be. Aha. Kayra. Ay Kayra diyorum. Aa, bu Kayra değilmiş. Kuzey ulti açtı. Gelme. Anam Kayra da geldi. İki tane konstrakt olunca çok karışıyor. Tamam. Korundum. Köşede saklanacağım. Alparslan'ın şeyde iki yüz üç yüz olunca Alparslan'a da alacağım. Şu anda uzaktan dalıyorum.
Hadi. Yani şu, şu şey giderse. Neydi adı? Karakterin adını unuttum. İşte Alparslan'ın aldığı karakter. Yani Chainsaw. Giderse ben rahat olacağım. Ama o da ayıp. Ben sabahtan beri Alparslan'ı dalıyorum. Kayra da bana daldı ya. Tamam. Ben köşede saklanacağım artık. Belki uzaktan uzaktan vururum. Ama Alparslan önde olunca işte, ay üstte olunca çok göze batmıyordu işte. Tamam. Vurdum. Vurdum. Bir daha vurdum. Tamam, Alparslan bir canı kaldı. Ama Kayra'nın üç canı var. Diyecektim, o da gitti. Çok güzel. Tamam, her şey yoluna gidiyor şu anda. Alparslan'a dalmamız lazım şu anda Kayra'yla. Kayra da Alparslan'a dalarsa, hani bana dalmazsa azıcık mutlu olacağım. Anam, anam Kayra vurma. Hayır. Hayır, yapma orada ya. Aha. Ee, çok iyi. Aha. Tamam. Alparslan öldü. Kayra ile bir ve birdeyiz. O benim sonradan attığım ulti mi bir şey yaptı? Kendileri mi düştüler bilmiyorum ama işime yaradığı kesin. Ne olduysa işime yaradı. Ben bunu alabilirim belki ya şu anda. Ama çok vurdu. Çok vurdu, ultisi dolursa sıkıntı. Aha. Ultiden kaçacağız işte. Ultideyken tek yapabileceğimiz şey kaçmak. Hadi. Ultim bitmiyor. Hah, bitti. Vurmam gerek artık. Hayır. Kaçıp duruyor, sinirim bozuldu. Git. Bir git. Oh, son anda. Tamam, git. Git iki yüzün üzerine bir çık sen. Bir çık iki yüz ellinin üzerine. Hadi bir tane daha normal vurursam ulti atacağım. Aha, vurdum. Ulti. Hayır. Şu an yenme olasılığım çok düştü. Aha. Uzandım. Hayır. Olmaz. Vurma bana. Vuramazsın, hayır. Vurdurmam. Aha, kendi düştü. İşte bu. Evet arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar olsun. üç maç oynadık. İkisini kazandık şu anda bir yandan. Zaten mouse'la devam ettim. Tamam. Güzeldi ya. Videoda yirmi beş dakikayı buldu zaten. Gayet güzel oldu.
Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Ayrıca videoyu bitirmeden önce bir şey, bir şey demek istiyorum. Oynamamı istediğiniz yor- oyunlar varsa yorumlara yazın. Ancak Pet Sim X yazmayın. Pet Sim X'i zaten haftadan haftaya sadece bir kere çekeceğim. Çünkü oyun çok sıktı gerçekten. Eskisi gibi başka oyunlara da dönmek istiyorum. Ayrıca PlayStation beş konsolu ile oynamamı istediğiniz oyunlar varsa konsolla oyna diye yanında belirtin. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bye bye.